Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif. Bugün sizlerle su israfını önlemek için bir ürünle yine karşınızdayız. Arkadaşlar, ben kedim için bir ürün tasarladım. Bu üründen kedim su içmeyi çok seviyor. Bu ürünümüzün adı Kedimin Musluğu. Kedimin Musluğu ürününde çeşmeden su içmeyi seven kedim için ben bu ürünü tasarladım. Çeşmeden su içerken çeşmenin akıttığı su miktarı kedinin içtiği su miktarından fazla oluyor ve bu da su israfına yol açıyor. Ben de su israfını önlemek için yaptım bu ürünü. Su israfı ve su faturasının çok gelmesi nedeniyle ben bu ürünü tasarladım. Bu ürünün içerisine su koyduğumuzda suyu defalarca kere pipetten düzenli bir şekilde akıtabiliyor. Bundan dolayı ben bu ürünü tasarladım. Şimdi ise gelin bunun malzemelerini söyleyeyim. İlk öncelikle bir yoğurt kabı, pipet, su pompası, kablolar, taş süslemek için istediğiniz dekorlar. Fakat benim kullandığım taş ve deniz kabukları. Ayrıca eski akvaryumumdan kalma bir ağaç süsü. İsterseniz siz pipet yerine serum askılığı da kullanabilirsiniz. İsterseniz serum askılığı da kullanabilirsiniz. Ben pipetle yapmayı tercih ettim çünkü pipetle daha düzgün bir şekilde aktığını gördüm. Ben ikisini de denedim. Fakat bunu yaparken bazı aksilikler oldu ve elimi yaktım da. Ve kedimi bazen kaçırdım da ayrıyetten. Neyse onu geçtim. Şimdi ben kendi yapım aşamalarımı anlatıyorum. İlk önce bir yoğurt kabı aldım. Tabii yanımda bir tane makas da vardı. Ben makasla yoğurt kabımın üzerindeki kapağı ortasından kestim ki su buradan düzenli bir şekilde akabilsin. Ve mesela diyelim bu kadar yaptıysam burada birikirdi su. Ben bu yüzden kare bir şey açtım. Fakat sizin kabınıza bağlı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sonra yoğurt kabımın alt kısmına geldiğimiz zaman da yoğurt kabının alt kısmına gördüğünüz üzere siyah kurdeleyle kapladım ki daha şık dursun.
Su pompasını tam hesapladığım köşeye yerleştirdim ki su pompasından su düzenlice akabilsin. Zaten pipet kullandım su düzenlice aksın diye. Ve ayrıca süslemek için deniz kabukları, taşlar, ağaç ve ben vesaire şeyler kullandım. Tekrar söylüyorum, benim bunu yapış amacım su israfını önlemek, aksine su tasarrufu yapmak ve su faturasının az gelmesini istediğimden dolayı ben bu icadı yaptım. Bunun gibi birçok kedi musluğu var. Fakat ben kendi evimde olan malzemelerle yaptım. Onlar hazır olarak satılıyor ama çok pahalı. Ben o yüzden kendi elimde bulunan malzemelerle yaptım. Şimdi gelin size bunu nasıl çalıştırdığımı söyleyeyim. Ben Powerbank kullandım. Powerbank'in evinde olmayanlar için gördüğünüz üzere kablomuz fişe de takılabiliyor. Fişte prize takarak kolay bir şekilde suyun akmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi ilk öncelikle ben bu icadımı çalıştırmak istiyorum sizlerle. İlk önce kablomuzu powerbank'imize takıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere çalışıyor. Böyle kontrol edebilirsiniz. Ama ilk öncelikle her şeyden önce suyumuzu yeteri kadar döküyoruz. Yanınızda 1 litre su bulundurun lütfen. Çünkü ihtiyacınız olacaktır eminim ki. Biraz daha dolduralım. Evet arkadaşlar, ben kendi suyumu doldurdum. Siz de bu miktar kadar su doldurabilirsiniz. Ben şimdi bunu powerbank'e takacağım ve göreceksiniz nasıl su fışkırdığını. Bakın arkadaşlar, su düzenlice fışkırıyor. Hatta istesem ben bile içebilirim. Şimdi size kedimi getireceğim ve onun da Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu benim kedim, ismi de Duman. Şimdi kedim Duman'ın bunu ne kadar sevdiğini göstereceğim size.
Arkadaşlar böyle deney videolarının devamı gelecek. Sakın kaçırmayın. Bir de videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapanların yorumuna kalp atacağım. Görüşürüz.